Çünkü bu şöyle hassas bir konu. Şimdi bu af tartışması bir başladığı zaman hiç bitmiyor. iki bin on sekiz yılında iki bin on sekiz yılında bir seçim vaadi olarak M H P bunu dile getirmişti ve kendi açısından kapsamını tabii çok dar tuttuğu, çok sınırlı tuttuğu, belli suç tipleri için kapsayan ama istisnasının çok geniş olduğu bir teklif olarak getirmişti.
Evet, iki, iki yıldır başlamış, evet.
Evet. Uzunca bir süre Adalet Komisyonu'nda bu gündeme gelmedi, getirilmedi A K P tarafından. Biz hatta o zaman şunu söyledik. Tutanaklara geçen benim beyanlarım da var. Yani toplumu böyle beklentiye e, sokup da bunu görüşmemezlik yapmamak lazım. Bir nihayete erdirelim, bu konu kapansın. Çünkü bu beklenti hem içeride yatan için hem dışarıdaki aileler için ikinci bir eziyete dönmüş durumda. Ne olacaksa olsun diye bunu söyledik. Uzunca bir süre gündemde gelmedi ama şimdi işin tıkandığı bir nokta var. O da şu. Bizim cezaevinde kapasitemiz iki yüz yirmi bin.
Evet.
Şu anda üç yüz bin tutuklu hükümlü var. Bunun kırk bini tutuklu, iki yüz altmış bini de hükümlü. Bunun bir kısmı hüküm özlü ama hükümlü. Ee, şimdi kapasitenin çok üstündesiniz. Yer yok cezaevlerinde. Bu bir gerçek. E bunun çeşitli nedenleri var. Yani biz şu anda e, dünyada nüfusa göre en fazla hükümlünün olduğu, cezaevinde insanın olduğu ülkeler sıralamasında en üst sıralara doğru gittik. Yani biz A K P iktidara geldiğinde elli bin olan tutuklu hükümlü sayısı şu an üç yüz binlerde. Demek ki A K P'nin bu zaman içerisinde çıkardığı yasalar, kanunlar, cezalara öngördüğü cezalar, işte e, ülkedeki o suç oranının yükseltilmesindeki faktörlerin ortadan kaldırılmasına yönelik politikalar. Bunların hepsi sıkıntılı, problemli. Bugün sonucuyla yüzleşiyoruz. Ben bu konu geldiğinde hep söyledim. Dedim ki yani bunun evet suç oranı yüksek ülkede, bunun nedenleri var. Ama bir de şöyle bizim problemimiz var. Ne zaman ki bir konu Türkiye'de gündem haline geldi, bir işte televizyonlar, gazeteler bunu yazmaya başladı. Düşünmeden, öngörmeden, hesapsız kitapsız bir şekilde cezalar arttırıldı. Gerçekte olması gerekenden belki daha fazla yapıldı. E sonuçlarında yüzleşince de bu sefer de ya içeride çok adam var, biraz nasıl çıkartırız? Hatırlarsanız bakın iki bin on altı darbe girişimi oldu. Darbe girişiminden sonra cezaevlerinde yer açabilmek için evet. kısmi bir ceza indirimi öngörülen bir o zaman bir kararnameyle falan bunu yaptılar. Belli oranda e, cezaevinden insan çıktı.
Boşalttılar.
Yani kırk bine yakın insan o zaman tahliye oldu. Şimdi bu palyatif çözümlerle bir yere varamıyorsunuz. Sonra bunu ben bir infaz düzenlemesi olarak görmüyorum. Bu düpedüz aftır. Niye? Ya şu an tabii gelecek olan da aftır.
Şu an gelecek olanı mı diyorsunuz? Af.
Kısmi olsa da aftır.
Evet.
Dolayısıyla böyle değerlendirilip buna göre e, yasal zorunluluklara uymak lazım. Düzeltmek için adımlar atmak lazım. Ben kişisel olarak da parti olarak da şunu söyleyebilirim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Komisyonu sözcüsü olarak bu konuda yetkililerle toplantı da yapıyoruz sürekli parti yetkililerimizle, genel başkanımızla. Evet, Türkiye'de cezaevlerinde çok fazla insan var.
Dolayısıyla e, eğer ki hukukun evrensel ilkelerine uyan, bir amaca hizmet eden, bir toplumsal barışı tesis edebilecek, toplumdaki o bütünleşmeyi sağlayacak, insanların acılarına bir nebze olsun çare üretebilecek, vicdanları kanatmayacak bir düzenleme olursa biz destek oluruz, niye olmayalım? Ama biz, bu çok hassas bir konu. Doğru yapılırsa toplumda bir e, yeni bir başlangıç için, yeni bir sayfa için adım olabilir, doğru. E, ama kapsayıcı olması lazım. E, istisnalarını dar tutmanız lazım. İçeride o güvenceyi veremiyorsan vatandaşa infazına gerekirse ara vereceksin. Yani e, elektronik kelepçe yaparsın, evine gönderirsin, e, izole edersin gibi böyle bir şey düşünürsün. Şimdi şunla, şunla biz yüzleşelim. Yani mesela bizim tarihimizde bakıyoruz, işte Cumhuriyet ilanından sonra bir af çıkmıştır. onuncu yıl nedeniyle bir düzenleme olmuştur. İşte sicil affı adında çeşitli aflar çıkmıştır. İşte üstünden geçmiştir, beş yıl infaz indirimleri gibi düzenlemeler olmuştur. Darbe sonrasında uygulanan olağanüstü dönemlerde uygulanan olağanüstü hukuklar sonrasında ortaya çıkan durum kamu vicdanını yaralamıştır. bin dokuz yüz altmıştan sonra altmış altıda af çıkmıştır. yetmiş bir muhtırasından sonra sıkıyönetim mahkemeleri kurulmuştur. Ama o kadar acı olaylara sebebiyet vermiştir. yetmiş dörtte bir af çıkmıştır. seksen darbesinden sonra doksan birde af çıkmıştır. doksan dokuz affı Devlet Güvenlik Mahkemesi başta olmak üzere yine yargının çıkardığı sorunların üzerine bir e, düzenleme yapılmıştır. Şimdi bugün bakıyorsunuz biz dünya kadar olay yaşadık. Yani e, Türkiye bir kumpas davaları zinciri yaşadı, bununla sarsıldı, üzerinden geçti. İşte anayasa değişiklikleri, iki bin on anayasa değişikliğini yaşadık. Darbe girişimi, ondan sonra tekrardan bir anayasa değişikliği yaşadık. Öyleyse bunu yapalım. İnfaz düzenlemesi diyorsunuz, bu bir aftır. Bunu çıkartalım, gelin kapsayıcı olsun. Daha önce doksan dokuzda ve daha önceki dönemlerde çıkartılan kısmi af düzenlemelerinde Anayasa Mahkemesi bir karar veriyordu.
Evet.
Anayasa Mahkemesi diyordu ki, yasama organı olarak senin yapabileceklerin bellidir. Ben mahkeme olarak senin yasama organı sıfatıyla yasama olarak suçlar, kanunlar yapılırken suçlara öngördüğün cezaları ister yükselt ister azalt. Ben onlara bir şey demem. Ama eğer hüküm verip de vatandaş infaza geçiyorsa orada vatandaşlar arasında ayrım yapman anayasanın onuncu maddesine, eşitlik ilkesine aykırı. Yani ben size derim ki sen uyuşturucu hükümlerini çıkartmaya çalışıyorsun. Size derim ki sen işte e, hırsızları çıkartmaya çalışıyorsun. Öteki der ki gaspçıları çıkartmaya çalışıyorsun. Öteki der ki sen terörden ceza almışları çıkartmaya çalışıyorsun. Başkası bir şey der. Suç tiplerini tartıştığın zaman bu denli çok sıkıntılı bir noktaya getirirsin işi. Biz gelecekse şu anda infaz düzenlemesinin gelmesi taraftarıyız.
Cinsel suçlar ve uyuşturucunun da kapsamda olabileceği ifade ediliyordu. Normal
Belli suçtakileri içeriden çıkartalım, işte bellisi kalsın gibi böyle bir yaklaşımın çok e, sıkıntılı olacağını düşünüyorum ben. Onun için e, gayretimiz en adilane bir çözümü bulmak burada.